Bu dağ dostluğumuzun yanında çakıl taşı gibi kalır. Fotoğrafın üzerine yazdığın bu sözler dostluğa verdiğin değeri gösteriyor. İnsanın insanla ilişkisinde ortaya çıkıyor iman. Coşkun akan bir nehir gibi ummana dökülürken dostların omuzlarındaydı. Bir ağacı sırtını yaslayarak çektirdiğin fotoğrafın köşesine bir gün toprak olacağına inanmak zor diye yazmışsın. Oysa yalnızca çaresiz insanlar kadere sığınır diyecek kadar güçlüydün. Fakat ne kadar güçlü olursa olsun bir ağaca dayanmak isteyebilir insan. Bir tiyatro sahnesindesiniz. Elleriniz arkada, başınızda şapka, ayağınızda şalvar, sırtınızda ceket, üç arkadaş omuz omuza dizilmişsiniz. Fotoğrafın ucuna düştüğün notla kendine sesleniyorsun. Belki mutlusun, yaşıyorsun. Fakat uzun sürmeyecek. Uzun sürmedi. Mürekkebi bitmiş kalemlerle daha çocuk sayılacak yaşlarda fotoğraflara kazıdığın yazıları defalarca okudum. Sen hayattayken bu yazılardan etkilenmemiştim bugünkü kadar. Ağızdan çıkan bir dua, bir düşünce, bir söz insanın kaderi olabiliyormuş. Şimdi bu sözlerin sahibinin toprak olduğuna şahidim. Sırtın dönük. Kucağındaki ağı ırmağa bırakırken ablanın oğlu Aytaç seni seyrediyor. Abin çoktan oltasını salmış akıp giden sulara. Güneş fotoğrafın üst tarafından sokuluyor üçünüzün durduğu çimenliğe. Ova yemyeşil. Yalın ayak yürüyorum size doğru. Hiçbiriniz işitmiyorsunuz balıklardan başka. Oysa yakalanmaları an meselesi. Ağa balık yerine Aytaç'la dostluğun takılıyor. Önlüğünün cebinde tebeşir taşıyıp ona evde öğretmenlik yaptığın yıl, bazen sobanın yan yüzünü, bazen de kapının arkasını yazı tahtası olarak kullanıp harfleri öğretmişsin. Seninle okula gitmek için arkandan ağlayarak peşine takıldığı gün fark etmiş, hep kısa zannettiği tebeşirlerin aslında ne kadar uzun olduğunu.
Yokluğunda en çok Aytaç'a sordum seni. Dağ bayır dolaşırken çimenlerin üstünde bağdaş kurarak helvalı ekmeği nasıl bölüştüğünüzü anlattı. Paylaştığın sadece ekmek değil, tecrübelerindi. Çivi çakmayı öğreten mahir bir usta gibi onur, adalet ve tevekkülle hayata nasıl tutunması gerektiğini öğrettin. Yüzmeyi, uçurtma yapmayı, ağaca çıkmayı, dağa tırmanmayı, her şeyden önce kulluğu. Bilgi bir dağdın onun için. Köyündeki o ağaç ve dağa yaslanarak büyümeseydin, belki bu kadar cesur olmayacaktın. Belki de gölgesinde soluklanırken uyandırdığın dağ, zirveye çıkarsan kendin olacağını söylemişti kulağına. Göğe yakın durmanın insana neler katacağını. Sıraya dizdim bütün çocukluk fotoğraflarını. Kendimi yerleştirdim her kareye. Kimi zaman küçük bir kız, elleri nasır tutmuş simitçi, isli toprağın kokusu, başağın sarısı, titreyen kuru bir ot. Kimi zaman meraklı bir kiraz, şımarık bir böğürtlen, susuz bir gelincik. Kimi zamansa yaşlı bir ördek, telaşlı bir serçe, kendini ateşe atan bir Yusufçuk, terk edilmiş bir sandal ve gölgene saklanan bir balık oldum. Toprağa kıvrılmış bir kangal her hareketime kulak veriyor. Sonunda ağ kıskıvrak yakaladı beni.